Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. ROLPLAY tadında Gameplay'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde devam edeceğiz. Buradan e, balya yaparım dedim ama yapmadım. Beraber sizle birlikte yapalım dedim. Hızlıca başlayalım. Hepiniz hoş geldiniz. Devam. Hemen şöyle hızlıca bir girişimizi yaptık. Güzelinden. Evet, bu bölüm hem e, yonca balyası basacağız işte, hem de şey yapacağız. Neydi onun ismi? Silaj yapmayı planlıyorum. Hatta hatta şey yapalım. Ne yapalım? Hmm, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Ee, ne yapsak? Düşünüyorum şu an. Ben bir case alayım arkadaşlar. Şunu durduralım. Ee, hatta şöyle yapalım. üçte gitsin bu. Bir kere daha aşağı doğru inelim. De bu niye çekmiyor acaba ya? Allah Allah. Çekmesi lazım bunun. Neyse. Şuradan bakalım case'lere. J X veya Farmall alabilirim. J X'e bak be. Uf. Güzel. Şöyle devam edelim. Şuradan şöyle gidelim. Hop, gel geri. Gel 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 gel. Şu lambaları da yakalım. Şöyle. <laughs> Yine yine hiçbir şey alamadık ama olsun, hadi devam edelim. Şöyle gitsin. Arkadaşlar ben bir J X alacağım. J X yüz onluk alalım. Üçüncü traktörümüz. Ama borca gireceğim tabii ki de. Şaşırdık mı? Hayır. Asla şaşırmayız. Benim niye bir milyonum var? Benim iki sekiz yüzüm yok muydu arkadaşlar? Ulan şimdi hatırladım, ben çit, çitleri yok ettim, çitleri yaptım diye iki milyonum falan kaldıydı. Şey aynen bir milyonum kaldıydı. Ben ekleyeyim, para ekleyeyim arkadaşlar. Yok öyle olmaz. Şöyle yapalım. Kaç? Ee, para, para ayarla iki yüz yedi bindi, tam emin değilim ama bakayım. Aynen iki milyon sekiz yüz bine geldi. Yani ben öyle hatırlıyorum. Şaşırdım lan, dedim ne oluyor? Şöyle on altı bin litre sütümüz var. Süt ne kadarmış? Süt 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 süt. Neredesin süt? Ee, sütü göremiyorum. Evet güzel. Ya ben körüm. Bu herhalde aynen bu. yirmi dokuz bin lira ucuz. Şöyle devam edelim. Ben bir J X alayım arkadaşlar. Aynen ben bir J X alalım. Şu an çok mutlu oldum. bir milyon var dedim. Kredi çekeceğiz herhalde. Bir de şey yapacağım. Nerede o silaj makinesi? Bunu satacağım. Bir büyüğünü alacağım. Daha üç dört sıralı herhalde. Hatta bunu J X'e takarız. Sen git şöyle. Gel kardeşim. J X. J X'imiz nerede? Alalım J X'imizi. Şu an çok mutlu oldum. J X'i çok seviyorum arkadaşlar. Bu da bir de torklu bu. Mis. Yükleyicisiz olsun. Şunu şöyle yapalım. Aha G P S hayır. Ekstradan para verecektik az daha. Vallahi yanardık.
Ben şimdi şöyle. Masyacığım gider misin kardeşim benim? Sen çekmiyorsun, git. Git ötede oyna sen. Git ötede oyna. Ee, bu daha büyük silaj makinesi alacağız. Silaj yapmaya gideceğiz. Çok işimiz var. Şunu da şöyle durdurdum. Gel bakalım J X. Gel bakalım, gel bakalım. Bu arada fiyatı e, Türk fiyat mıydı o? Neydi o? Aldığımız traktörü çok beğendim ben arkadaşlar. Onu en son işte ekim makinesini götürüyordum, yerine koyacaktım. Unutmuşum. Bakın bakın kaliteye bakın. Bak bak. Bayır yukarı çıkarken nasıl çekiyor ya. Mükemmel ya. Allah mükemmel. Gel bakalım şöyle. Bu J X'i bu yüzden çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü torklu bakın. altı sıfır modunu açtım. yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Oh mis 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 mis. Allah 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 çalamadım. Neyse yapacak bir şey yok. Şunu da şöyle gidelim. Şunu da şöyle alalım. Bayır çıkarken ne yapacak? Bayır çıkarken yine şey yapıyorsa, hız artıyorsa yok artmıyor, tamam dedim. Yuh dedim, o kadar da abartmayalım. Bir de batma modu da var. Yani hiç öyle olmaz. Şöyle gel bakalım. Şuradan şöyle gidelim. Allah Allah. Allah Allah bismillah. Şöyle şuradan devam edelim. Az kaldı, az kaldı aslanım. İki sıra, üç sıra kaldı. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle mis mis mis. Evet arkadaşlar, siz de bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. üç bin abone az bir şey kaldı. Desteğinizle üç bin aboneyi yakında göreceğiz arkadaşlar. Teşekkürler. Gel geri. Gel geri. Direkt önce şu gibi bir şey oldu burada ya. Baksanıza şuna. Oğlum çok hızlı gidiyor be ya. Allah utanmasa altmış iki ile gidecek ha. Şöyle gidelim. Şöyle. Hop. Tamam. Döndük döndük döndük. Devam. Kaç palya çıkmıştır? Şu anda yorumlara yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Hemen de açacağım şimdi. Şunu şöyle getirelim. Açıyorum, açıyorum. Açtım. Bir dakika. Ee, seksen dört balya çıkmış arkadaşlar. Ona göre yazın. Ona göre yazın diyorum yani. Bildiyseniz helal olsun. Ama seksen dört yazanlar şimdi ayıp olur. Direkt seksen dört yazmayın. Şimdi ben gideyim. Ee, ne yap-, ne yapacağız? Çıkacağız şuradan. Çıkabileceğiz mi? Kapı küçük bir tık ama. Haydi bakalım. Haydi. Ee, evet. İş yapmaz. Anladınız mı? Şöyle çıksak biraz. Şöyle yapsak. Ya şoför müyüm neyim ben ya? Her tarafı çizdiğime bakmayın arkadaşlar. Buradan teşekkürler. Hemen gidelim.
Bakın bakın kaçta gidiyor ya. Çok güzelsin ya. Vallahi şunu yerine koyalım arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Türk fiyatımızı alıyoruz. Türk fiyat herhalde o ya. Unuttum. Ne olduğunu unuttum. Markanın ne olduğunu unuttum. Bunu şöyle bırakalım arkadaşlar. Şuraya durduralım. Fiyat fiyat. Türk fiyat. Türk mü ama bilmiyorum. Bu acaba doksan dokuzdan sonra mı yapıldı? doksan dokuzdan önce mi yapıldı? Onu da öğrenmek lazım. Gel bakalım yere. Ön kaldırıyor arkadaş. Haydi bakalım. Romuklarımız nerede bizim? Evet. Romumuz yok değil mi? Evet sattık. Evet güzel. Güzel. Şuraya market yapalım. Avlunun ortasına yapalım. Ee, Kaselli almayı düşünüyorum. Kaselli. Bu. Otoballer tamam. Rengini de mavi yapalım. Şeritleri de kırmızı yapsak olmadı. Yeşil yapsak oldu. Şase siyah kalsın. Aslında böyle de güzel. yüz yirmi beş bin lira hayırlı olsun. yirmi bin lirayı boşuna verdik arkadaşlar. Gel bakalım şöyle. Bu traktör neden bilmiyorum ama acayip hoşuma gitti. Sanki elli dörtçe kullanıyormuşum gibi. Acayip güzel. Gel geri gel gel gel. Hop tamam devam. Anam bunun şeyi var. Şöyle kaldır kardeşim. Şunu da kaldır. Tamam güzel devam. Devam. Gidelim bakalım. Bu inekler acaba su istiyor mu ya? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Su istiyorsa mecburen su almaya gitmemiz lazım. İyi ki de şeyimiz var yani. O neydi onun ismi? Su tankerimiz var. Heh, aynen su tankeri. Şöyle gidelim dolduralım. Bak ya bak ya çok güzel ya. Şöyle etrafını dolaşalım. Ya ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Anlatayım. Ee, bir tane Construction e, Simulator videosu çektim. İyi güzel editledim. Şey yaptım vesaire. YouTube'a yükledim. Planla demeyi unutmuşum. Saat beşte video yayınlamış. Sabah saat beşte videoyu yayınlamış. Ben de e, şey yaptım. Hani videoyu planladı, e, yaptım. Sonra o olunca saat beşte yattım uyudum. Bir baktım sabah iki yüz, iki yüz seksen izlenme mi ne? Lan dedim ne oluyor? Ben bu diye nasıl yayınladım? Meğersem yayınlamışız. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O videoda öyle geçti ama Construction Simulator'ın devamı gelecek inşallah. Bir aksilik çıkmazsa şöyle şuraları da alalım. seksen dört balya güzel bu arada. Küçücük yerden seksen dört balya acayip güzel. Ne kadar acaba? Kaç dönüm burası ya? üç beş dönüm vardır. Şöyle alalım. Arkadaki balyeyi de ah, aldı, tamam güzel. Şöyle gidelim. Haydi bakalım.
Hop güzel. Pilot da range'e girmiş. Vay hain pilot vay. Şöyle gidelim. Güzel. Benim silom neredeydi? Hemen silomun oraya götürelim bunları. İlk e, yonca hasadımızı yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Mis, hadi gidelim. Buraya da kendim bunları koydum. Salak salak şeyler işte ya. Hangisi acaba yoncaydı? Hadi bakalım bir düşünelim. Haydi bakalım. Şunu şöyle gel geri. Gel geri. Hop. Tamam. Doğruyu bulmuşuz. Kaç bin litre yoncamız var? elli altı bin litre. Tamam. Yeter. Yeter yeter. Benim silaj yapmama, yapmaya gitmem lazım. Romum da yok. Ee, nasıl yapsak? Nasıl yapsak? Şuraya bir silaj makinesi alalım. Kiralamayalım. Direkt alalım. Çünkü mecburuz. Şuraya gidelim. Case'e takacağız arkasına. Neredesin kardeş? Evet, dışarıda korna sesleri var. Şöyle yirmi, şunda kırk bin lira istiyor ekstradan ya. Kaç para? beş yüz altmış bin lira. Al. Paramız gidiyor, paramız. Bir tane de romuk almam lazım. Ben Türk işi romuk alıyorum. Türk işi diyorum pardon. Ee, şu neredeydi? Heh, bunda aynen Türk işi romukmuş. otuz tonluk. Hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Hadi bakalım neler yapacağız bunlarla. Şunu bir çalıştıralım. Gel bakalım case. Şöyle. Bugünün konusu case. Gel geri, gel geri, gel geri. Hop tamam. Sıkıntı çıkartıyor mu case'e? Yok. Güzel. Gel geri. Gel geri, gel gel. Gel. Allah takmadı. Niye takmıyorsun kardeş? Lan çünkü bak yanlış görüyormuşum. Allah'ım delireceğim. Allah, burası niye bu kadar şey alçak da? Allah Allah. Neyse devam edelim. Devam edelim. Tarlamıza gidelim. Neredeymiş tarlamız? Acaba neredeymiş? Şöyle bakayım. Burası buğday olması lazım. Burası soya fasulyesi. Şöyle bakıyorum başka nerede tarlamız var. Biz burayı almışız da. Ha, burası bizim evimiz mi lan? Yo. Biz domuz ahırını da almışız ya. Ana. Ben burayı satar başka yer alırım ha. Harita geniş açısı, burası büyük ihtimalle mısırımız. Evet, mısırımız elli dört numara. Biz elli üçe arkadaşlar ışınlanalım. Gel bakalım elli üçüncü numaraya ışınlandık. Tamam, güzel. Neredeymiş bizim arka taraf? Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Şuradan kenardan boruyu açtık. Şöyle yaptık. Haydi bakalım, tarlamız bu büyüklükte arkadaşlar. Fazla büyük değil. Abartmaya gerek yok. Ee, ben nasıl giriş yapacağız biz buraya? Güzel soru. Çalıştır dedim.
Bakayım alacak mı yoksa indirmemizi mi bekleyecek? Aynen indirmemizi bekliyor. Dur. Şöyle yap. Heh tamam indi. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Silaj sezonumuzun ilk silaj romunu doldurmaya başladık arkadaşlar. Şu kenarlarından maalesef ki şey yapacağız. Şu anda kötü gözüküyor olabilir arkadaşlar. Mecburen eziyorum çünkü Allah. Bak mesela romuk takıldı arkaya. Şimdi de takılacak büyük ihtimalle. Takılmadı, güzel. Allah bak şu an <laughs> takıldı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ona. Bir mikrofon kontrolü yaptım. Devam. Şöyle gidelim. Şöyle şuradan alalım. Şuradan şöyle değme değme ağaca. Tamam. Ee, artık tersten biçeceğiz orayı da. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Allah. Önümü göremiyorum ya. Önümü göremiyorum. Hain ağaç. Git buradan. Git buradan. Koviyem seni. Git buradan. Burada da ağaç var. Şöyle devam edelim. Hop tamam. Burası düzlük birazcık da olsa. Şöyle devam edelim. Şimdiden de on ton o çıktı. on bin litre çıktı. Aslında daha bakınsanıza kaç sıra birden alıyor ve de kırkla biçiyoruz. <laughs> Ciddi mi bu? Şaka mı? Şaka mı, ciddi mi? Case misin be? Case J X misin be? J X'i de çok severim çünkü gerçek hayatta gördüğüm en büyük motordur arkadaşlar. yüz onluk Case'i gerçek hayatta gördüğüm en mo- büyük motor. Yani o kadar alakam yok çiftçilikle, öyle düşünün. Şöyle gidelim. Şöyle gel kardeşim. Şöyle de gel kardeşim. Hop. Allah bir yerlere çarptık. Romuk çaktı romuk. Gel ileri. Haydi aslanım. Yok arkadaşlar değiyor. Şunu şöyle yapacağım. Devam. Devam devam devam. Güzel güzel. Şöyle devam edelim. Hala bir, bir şey yapamadık arkadaşlar. Ee, neydi onun ismi? Niye durdu? Battı. Niye battı? Rom'un arkası mı değdi? Ben anlamadım hocam. Arkası değmiş. Devam. Devam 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 devam. Hadi bakalım. Hop. Allah. Yine bir yerlere değdik. Allah'ın belası yer. Allah'ın belası yer. Niye ben buradan silajlık yer aldıysam artık. Devam. Şuradan şöyle açıklığa çıkalım arkadaşlar. K C X'imiz de yakıyor ortalığı be. Heh güzel. Şimdi sıkıntı yok. Şimdi var ya buralar açıldı artık. Sıkıntı ne o sıkıntı. Yine de bıraka bıraka gidiyoruz ara sıra. Ona da yapacak bir şeyimiz yok. Kesmesin be. Selektör herkese gelsin arkadaşlar. Tam gözükmedi ama selektör yaptım. Olsun. Devam. Depomuzun bir kısmı dolacak. Ee, fiyatı mı getirsem acaba? Ben bunu satın aldım. Bir tane de kiralayayım arkadaşlar o zaman.
Gerçi bunu şey yapsam, otomatiğe versem veriyor mu? Aa, gidiyor ya otomatik. Gidiyor. Ben o zaman Türk fiyatı getireyim arkadaşlar. Türk fiyat deyip duruyorum. İnşallah Türk fiyattır bak. Şimdi pop olmayalım sonra. Acaba kaç yılında çıktı bu seksen altmış altı? Ama şimdi roleplay'de bunu kullandık arkadaşlar. Yani bu da şey olduğu için. Dur şuraya Rom'u kiralayalım, otuz tonluk bir tane daha. Evet, çalışmayı bitirmiş. Güzel. İyi. Bayağı çalışmış bu arada arkadaşlar. Çok çalışmamış mı sizce de? Gel bakalım şöyle. Şöyle şey, gel bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrardan başlıyoruz. Haydi bakalım. Olmadı. Şöyle yap, indir. Şöyle yap, indir. Şöyle yap, indir. Tamam, devam. Devam, devam. Şöyle yapalım. Misler gibiyiz be. Hop, şuradan şöyle döneceğiz. İyi ki de şey yokmuş ha. Neydi onun ismi? Ee, ekin tahribatını kapattım. Geri açmamı isterseniz açarım. Ama şu anda ince teker yapabileceğim şey yok herhalde, motor yok. Belki tür fiyatı şey yapabiliriz. İnce teker yapabiliriz. Ondan emin değilim. Hop, doldur. Hayırlı olsun. Yani şunu yanlış çıkarttık. Şunu şöyle çıkartalım arkadaşlar. Az bir şey ileri gidelim. Sonra fiyata geçelim. Şunun arkasına bir tane mağaza oluşturup otuz tonluk remork alalım. Gel bakalım. Hatta otuz değil, yetmiş beş alacağım. Çünkü e, yetmiş beş tonluk tonaj vurmuyor arkadaşlar. Tamam. Şöyle Allah, az daha satın aldık. Yeminle var ya. Gidiyordu az daha bütün paralarım. Haydi bakalım, gel ileri. Gel geri. Gel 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 gel. Nereye taktı lan o? Ana, üst çekiye takmış dedim lan, alt çeki varken niye üst çeki? Üst çeki daha mantıklı değil mi arkadaşlar? Ben üst çekiyi çok seviyorum. Ee, hatta elli dört C yapılırken pilota buradan selam olsun. Kendisine dedim ki üst çeki özellikle istiyorum canım benim, bir denem dedim. Ee, çünkü çok güzel. Harbi diyorum. Ben ne yapacaktım? elli üçe ışınlanacaktım. Tekrardan buradan pilotuma teşekkür ediyorum elli dört C için. Şöyle gel bakalım. Neye basıyorum? Niye açılmıyor bu? Allah Allah. Bazen şey... Nereden gidiyoruz? Nereden? Şuradan. Tamam. Devam. Devam. Devam hacım. Devam. Şimdi on altı ile gidiyor. Ee, niye bu çekmiyor? Vites attım. Tamam. Bu vites kendiliğinden atılmasını bekliyor yani. Çok mantıksız bir şey. Şuradan girelim. Şöyle. Ekin tahribatı olsaydı şu an bu tarla olmazdı arkadaşlar. Devam.
Bak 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 bak. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar aslında şey yapabiliriz. Ee, Mısır'ın vibzerini satabiliriz çünkü gerek yok. Mısır bundan bayağı bir silah çıkacak gibi. Daha bir sıra gittik. Ee, bir buçuk sıra gittik. otuz bin litre çıktı. Şöyle yapsak tır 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 yapsak tır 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 tır. Tamam. Ben de o iş. Ben de o iş. Dön kardeşim şöyle güzelinden döndük. Şöyle de döndük. Şöyle de döndük. Evet, zigzag yapa yapa gitmişim. Güzel. O da güzel. O da güzel. Şu romuğu şöyle yapalım. Dibine kadar sokalım şöyle. Gel bakalım. Çıkart. Buradan nasıl geçeceğiz? Kesim az bir şey ileri gider misin? Teşekkür ederim. Böğürüyor ya. Sese bak. Gel bakalım. otuz tonluk romuğumuz. Şu an bu otuz tonluk otuz bin litrelik yani e, kendi tonajını şey yapıyor ama yetmiş beş bin litrelik kendi tonajını e, yapmıyor. Haydi aslanım. Şunu kenara çekeceğim. Geç amcacığım. Neye takıldı bu? Gel geri. Bas git lan yoluna. Sen biraz bekleyeceksin hacı amca. Ben şöyle karşıya geçeyim. Şöyle park edelim buraya. Hop. Çektim el frenini. Park ettim arkadaşlar. Kes Bey gelir misiniz lütfen? Thank you. Çok fena böğürüyor ya. Aşırı fena böğürüyor hatta. Taktık. N'ye bastık. E, G'ye bastık. B'ye bastık. İndirdik. İnmedi. İndirdik. İnmedi. Ha indi. Devam. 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 Güzel. Şimdi buraları böyle biçelim. Ya çok güzel ya. Böyle mısırları biçiyor ya. Abi. kırkta biçiyoruz. kırkta biçiyoruz. Şaka gibi kırkta biçilir mi mısır ya? Evet arkadaşlar, bütün rakiplerimi bekliyorum. Mısırı kırkta biçen varsa buyursun gelsin. Gerçek hayatta tabii. Oyunda değil. Oyunda yüzde bile biçersin. Belki beş yüzde de biçersin. Şöyle gidelim. Dediğim gibi e, varsa rakip bekliyorum. <laughs> E, öyle. Normal. Siz kaçta biçiyorsunuz arkadaşlar mısırı? Normal mısır makinesinde. Benim böyle taktığım gibi değil de hani eskiden çelikel vardı. Bende iki sıralı mı? üç sıra, iki sıralı herhalde. Onun gibilerde de olur. Kaçta biçiyorsunuz merak ediyorum. Şöyle gidelim. Ben şu kirli bir görüntü olmasın diye şöyle bir geleyim. Bak şimdi şoförlük göstereyim arkadaşlar size. Size Ragnar abiden daha iyi şoför olduğumu kanıtlayacağım şimdi. Şöyle geldim. Şöyle gel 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 gel. Gel gel gel. Ee, evet. Çaktırmayın. Şoförlük falan. Ben şoför falan değilim arkadaşlar. Haberiniz olsun. <laughs> Şöyle gidelim. Ee, kenardakileri alacağım arkadaşlar. Bir de tersten biçerek. Şöyle.
Kenardakileri de biçelim. İnşallah ağaca falan denk gelmez. İç kamerada çok oynadım. Ee, inşallah rahatsız olmamışsınızdır arkadaşlar. Çünkü ara sıra karanlık gösteriyor iç kamera. Hemen şöyle gidelim. Şunu da aldık. Şunu da aldık. Ya çok seviyorum böyle bir işi tam yapmayı. E, gerçi yine eksik bırakıyoruz da. İlla ki burada da eksik kalacak. Mesela bakın. Hop aldık. Mesela burası. Kalacak orası. Ben almaya üşeneceğim oraya. <laughs> Ben kendimi biliyorum. Şöyle kaldırdım. Kaldırdım. Kalkmıyor. Kalkmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kalk lan. Kardeşim kalkar mısın? Heh şükür. Hızlı gitsin diye kaldırmaya çalıştım arkadaşlar. Kalkmadı. Çok kalkma lafını kullandım. İnşallah yanlış anlamamışsınızdır arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hop. Bakınsanıza ne kadar çok bırakmışız burada. Hani benim ya cebim. Hop Allah. Bismillah bismillah bismillah. Geldik geldik tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Hop. Gel geri az bir şey kardeş. Gel geri az bir şey kardeş. Mis. Şuralarda yine kalacak. Şöyle biçelim. Biçelim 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 biçelim. Hop. Güzel. Güzel. Mis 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 mis. Diğer bölümde hasat yapacağım arkadaşlar. Hasadı nasıl yapacağım? Tek başıma bilmiyorum. Bir sürü tarla var. Ben nasıl baş edeceğim böyle tarlalarla arkadaşlar? Ragnar abi söyleyin bana yardıma gelsin. Ben hep ona yardıma gidiyorum. O beni ırgat gibi çalıştırıyor. Ben de gelsin burada ırgat gibi çalıştıracağım onu arkadaşlar. Yetki vermeyeceğim. Diyeceğim traktör sür çalış diyeceğim. Sonra işte öyle. O kadar. <laughs> Çalışacak o kadar. Güzel güzel. İçmeye devam. Ee, yirmi yirmi bir ton şimdiden olmuş arkadaşlar. Mükemmel bir sayı bu. Şu az bir şey şurada kalsın arkadaşlar. Ben de gideyim motoru soğusun az bir şey. Hararet yapmış herhalde kes. Şu, ama şu hızlı şuradan bir hızlıca gideyim bakayım. kırkla bir biçeyim tekrardan. Hoşuma gitti kırkla biçmek. Ondan sonra fiyatla e, romomuzu götürelim arkadaşlar evimize. Şöyle bas bakalım kardeş. Bas bas bas. Bassana. Gaza bas gaza bas gaza bas. Tabii yük arttıkça e, şey tonaj da çoğaldığı için yavaş gidiyor arkadaşlar. Allah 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 Allah. Hop tamam. Hep böyle biçsek aslında hemen biter. Tarlamıza hemen böyle bir uzaktan bakayım. Azıcık bir şey kalmış ha. Yani az dediğim böyle bir on yirmi kereden <laughs> gidersek tamam. <laughs> Şöyle gidelim.
Haydi bakalım. El freni çek diyor. Çektik. Devam. Bakıyorum yolda kimse yok. Devam. Nereden gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle gideriz. Şöyle de, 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 tamam. Devam. Güzel. Case'i durdursaydık iyiydi ama durdurmayacağım. Şöyle gidelim. Allah Allah Allah. Lan çarpacağım bir yerlere. Yavaş git. Sen gene de yavaş git. Yavaş git. Şöyle gidelim. Hop. Neredeyiz? Yanlış dönecektim. Ee, iş yapmaz. Anladınız mı? Ben şöyle bir şey yapsam ne olur? Aha ne oldu? Nereye geldim ben? Lan battı bu. Haydi aslanım. Anam zorlanıyor ya bu. Dur bakayım durayım. Zorlanmazsın be. Alt tarafı otuz bin litre şey var. Hadi bakalım. Hadi. Bu iki ile git gitmez arkadaşlar. Ben şurayı bir kol ayarlayayım. Yoksa harbiden bitmez. Çeşitliğe geliyorsun. Şuradan bir kol alıyorsun. Zaten bin lira bir şey ya. Bir şey olmaz. bin lira bir şey. bin liradan bir şey olmaz. Şöyle gel bakalım. E şimdi bunu bulmak var bir de. Şöyle bakıyorum. Nereye gitti lan bu? Ya oğlum ya. Heh şurada. Nasıl gördüğümü hiç bilmiyorum ama gördüm arkadaşlar. Şöyle bakalım. Verdik az bir şey kol. Evet veremiyoruz çünkü real bir şeyler var. Bir tane mod var. Kalkmıyor arkadaşlar. Sadece bu kadar kalkıyor. Neyse devam. Devam devam. Gidelim zaten şurası hemen de hızlıca gidelim. Ve burada videomuzun sonuna gelelim. Ben az bir şey daha biçerim arkadaşlar orayı. Bir romuk daha doldururum. Sonra az bir şey de videoda yaparız arkadaşlar. Bir de şu modu kapatırım. Bu modu nasıl unuttuysam artık ben. Bak bak kalkmıyor bak. Sadece şuraya kadar kalkıyor. Normalde az bir şey daha kalkıp e, daha iyi çekmesini sağlayabilirdi ama e, her videonun işte öyle bir şeyler. Her neyse ya. Hadi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.